Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle elim kadar, avucum kadar ki üst yaprağı da avucumdan daha büyük. Şöyle göstereyim. Yaprak güzelimle geldim. Bakın burada ne güzel yavruları var. Annesine yavru veriyor. Burada ise böyle büyük hali var. Kocaman oldu. Burada ise şöyle cam güzelimle karşınızdayım. Bakın dostlarım, tomurcuklar haline yine geldi. Benim bu kızım yakında açmaya başlayacak. Arkadaşlar cam güzeli çok arsız bir çiçektir. Bakın şu çiçeğine bir bakın. Nasıl güzel açmış, nasıl güzel rengi var. Arkadaşlar Allah'ın hikmetine bakın. Şöyle tomurcuk haline geliyor. Daha sonra böyle çiçek açıyor. Bu mucize değil de ne, bana bir söyleyin. Bugün sizlere dostlarım cam güzelim hakkında ve yaprak güzel hakkında bilgi vereceğim. Özellikle cam güzelim ben 2 haftadır sulamıyorum. Peki neden 2 haftadır sulamıyorsun diye soranlar olur. Çok yazmışlar Instagram adresimden. Bu cam güzeli nasıl köklendirilir, nasıl çoğaltırız diye. Bildiğiniz üzere cam güzelleri de dostlarım çiçek halindeyken böyle bir dalından kırdığınız veya kestiğiniz zaman küsüyor. Daha sonra açmıyor. Ben de hani sulamadım. Biraz hani açmasın, tomurcuk vermesin diye ama artık iyice dibi o kadar kötü olmuştu ki sulamak zorunda kaldım. Bir gün içinde bakın size samimi söylüyorum, bak daha dün suladım. Böyle tomurcuk vermeye başladı. Zaten bu tomurcuktaydı sulamadan önce. Yani cam güzeli çiçeklerin arasında arsız bir çiçek. Ondan bahsedeyim. Dostlarım şöyle çevirdim cam güzelimin arka tarafını. Çünkü tomurcuk olmayan yerden çoğaltmayı göstereceğim. Elime bıçağımı aldım. Şöyle. Şuradan bakın. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle gözüküyor mu? Keseceğim. Bak kestim. Zaten bu cam güzeli çıt kırıldım. Bunu suya beklettireceğim. Bakın şöyle. Yapayım. Suya alıyorum. Hatta bir tane daha kesmek istiyorum. Şu alt tarafından. Çünkü ben de cam güzellerimi çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Satın almak istemiyorum. Çünkü evde yetiştirine uymaz diye. Tabii ki yetiştirip satan arkadaşlarıma da sonsuz saygım var. Ama elimde imkanım varken neden satın alayım değil mi? Bunu böyle bırakıyoruz dostlarım. Şöyle karanlık olmadan çekeyim. Böyle sulandırıyoruz arkadaşlar. Bu Bir ayda veya 15 günde köklenir. Bunları köklendirdikten sonra zaten böyle alt tarafı buranın böyle şey olacak, ipliklenecek. O zaman ekeceğiz. Zaten o zaman ipliklendiği zaman da size ekimini gösteririm ben. Cam güzeli çok açan bir çiçek olduğu için, yani şöyle tomurcuğu şöyle çevireyim. Tomurcuk halindeyken dostlarım sakın ha, bu bakın ben bu dalı da kırabilirdim. Hatta böyle bir kalın dalı şey etmek, köklendirmek, ekmek daha kolay olurdu ama hani dediğim gibi şey oluyor, küsüyor daha sonra. Sakın ola tomurcuklu dalı, açmış dalı sakın ha sakın kesinlikle kesip veya kırmayın. Çünkü küsüyor. Başıma geldi. Kaç ay çiçeğim açmadı ya. 6-7 ay çiçeğim açmadı. Oysa ki kaç tane, 3-4 tane de cam güzelim olduğu halde, yani cam güzelleri ışıklı havayı doğrudan sıcağı sevmiyor. Ayrıyeten de böyle çiçek ve tomurcuk halindeyken de dalının kırılmasını sevmiyor dostlarım. Bakın dostlarım, cam güzelim hakkında bilgi verdim. Şimdi yaprak güzelimi de şöyle uzaktan çekeyim. Ne kadar büyük ve gür olduğunu biliyorsunuz. Ayrıca bu çiçeklerim çok kısa sürede hale geldi. Nasıl bu hale geldi onları da anlatacağım. İkisi de bir senelik yok çiçekler. 6 aydan 7-8 ay falan anca vardır <laughs> miktarlarda. Peki ben bu çiçeklerime böyle gür olması için neler yapıyorum ondan da bahsedeceğim. Bakın burada size bir mucizeyle karşınıza çıktım dostlarım. Bu karadut özü. Karadut pekmezi değil, bak özü. Ben bu karadut özünü genellikle çocuklarıma meyve sulandırıp meyve suyu halinde veriyorum. Bunu Mersin tarafından veya şu Bodrum tarafında olan tanıdıklar var. Onlar gönderiyor. Bu benim bidonumda da karadut özü vardı. Ondan sonra ben bu şu kadar seviyede kalmıştı. Çünkü bu karadut özünün yenileyici özelliği var. Şuradaki yapraklardan mesela yaprak köklerde, şurada köklerde yaprak verdirme özelliği var. Bakın. Aynı şöyle köklerin daha sağlam olmasını, daha gür, yaprakların daha canlaşmasını sağlıyor. Ayrıyeten kışa karşı çok iyi hazırlıyor çiçeklerimizi, tomurcuklanmasını, yeni yaprak vermesini, yavrulamasını da çok sağlıyor. Bu karadut özü dostlarım dertlere deva, yani çörek otundan sonra bu çok iyi geliyor. Ayrıyeten sadece çiçekler değil, kendiniz de kullanabilirsiniz, içebilirsiniz de. Gerçekten çok faydalı, şifalı bir şey. Peki ben bunu ne yaptım? Buraya kadardı benim karadut özüm dostlarım. Ben bunu sulandırdım, bu hale getirdim. Geçen üstünden hatta azaldı çünkü çiçeklerime de çok kullandım ben bunu. Şimdi bunları bakın şöyle bir tekrardan karıştırıyorum.
Şöyle dostlarım, çiçeklerinizin hiç korkmayın vermekten. Çiçeklerinizin saksısının büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre vereyim. Bakın şöyle ilave ediyorum. Yapraklarına değmesin. Şimdi ise şuradan bakın. Arkadaşlar bu cam güzeli, hatta bu saksı büyük olduğu için biraz daha ekleyeceğim. Bu cam güzeli aynı paşa çadırı gibi çıt kırılım olduğu için biraz kullanırken, yani değerken korkuyorum çıt diye çıkacak diye. Hatta şuna da azıcık bir şey köklenirken ekleyeyim ki şifa bulsun, daha iyi köklensin. Çünkü karadutun çok güzel köklendirici özelliği var dostlarım. Ben bunu şimdi bütün çiçeklerim, benim evde çiçeğim çok olduğu için hepsini uygulayacağım ama lütfen bu kürü uyguladıktan sonra bir ay hiçbir şey uygulamayın. Arkadaşlar bir tek bunun için değil yani. Bütün yani yaptığınız kürlerden sonra hani bir ay en az 15 hafta, yani pardon 2 hafta 15 gün geçmesi lazım ve bir ay geçmesi lazım. 2 hafta veya bir ay geçmesi lazım. Dilim sürtüştü, kusura bakmayın. Böyle hatalar oluyor. Geçmesi lazım. Bekletin yani, yoksa çiçeklerimizi yakarız. Aman Allah, o kadar emek veriyoruz. Yakmak istemeyiz. Öyle değil mi? Şimdi güzel dostlarım, güzel takipçilerim, hiç sizlerle ayrılmak istemiyorum ama vedalaşma zamanı da geldi. Şöyle yaprak güzelimin şöyle başlarına şöyle aşağıdan çekim yapayım. Şöyle yaprak güzelini son halini göstereyim dostlarım. Annesinin güzel kızı. Burada ise cam güzelimi de göstereyim şöyle. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma sizleri her zaman bekliyorum. Bana beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ayrıyeten aklınızda takılan bir soru, bir problem olduğunda Arısoyun Hobileri Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Oradan da sorabilirsiniz. DM yoluyla oradan da ulaşırım. Video çekemezsem yorum yazarım veya mesaj atarım. Sizi bilgilendiririm. Yani yardımcı olmaya çalışırım. Tekrar kendinize çok ama çok iyi bakın.